Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim içeriğiyle daha sizlerleyiz. Bugün izometrik part dosyasının altında bulunan Relate ilişki komutlarına bakacağız. Bu Relate ilişki komutları iki boyutlu sketchler için geçerlidir. İlk önce bugün bu iki üç komutu anlatacağım. Birincimiz Connect komutu. Connect komutu iki tane elementi, noktayı birleşmesini sağlayan, bağlantı kurmasını sağlayan komuttur. Örnek vermek gerekirse birinci noktam burayı seçtim sol tıkımla. İkinci noktamı da burayı seçtim. Ve göreceğiniz üzere birinci çizgiyi ikinci çizgiye göre getirdi. Yani ikinci seçtiğim noktayı referans noktası olarak belirledi. Tekrar yapalım. Bunu buraya getirsin istiyorum. Ve bu şekilde de bağlantıyı sağlamış oldu. Horizontal vertical komutu ise çizimlerimizi yataya mı, eğe mi daha yakın olduğunu anlayıp, yataya mı, dikeye mi daha yakın olduğunu anlayıp ona göre bir hizalama yapar. Bu şekilde. Mesela bu yataya daha yakındı açı olarak yatayladı. Bu dikeye yakındı, dikeyledi. Şu şekilde devam ediyor. Şurası fazla da kaldı. Burayı trimleyebilirim. Delete komutu ise seçtiğimiz çizgiyi veya daireyi veya herhangi bir geometrik şekle teğet yapmamızı sağlayan komuttur. Buradaki line'ı seçtim ve buradaki circle'ı seçtim. Gördüğünüz gibi bunu buna teğet hale getirdi. Aynı şekilde bunu seçtim ve bunu seçtim. Bunu buna teğet olacak şekilde büyüttü. Yani ikinci noktamızı referans noktası olarak kabul görüyor. Aynı zamanda horizontal vertical komutunda şöyle bir şey var. Mesela böyle bir çizgi çektim ve şöyle de bir tane daha çizgi çektim. Şu an bunların orta noktaları farklı yerlerde gördüğünüz üzere. Bunun burada, bunun burada. Ben şimdi birincinin orta noktasını seçtim. İkincinin de orta noktasını seçtim. Ve gördüğünüz gibi hizalayacak şekilde uzattı. Eğer boy değerini girmiş olsaydım, Ctrl Z ile geri alayım. Boy değerini girmiş olsaydım taşıma işlemi gerçekleştirecektim. Hiç boy uzatmadım. Bu şekilde. Bu videoda anlatacaklarım bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dileriz.